Haritası eğitimini biraz size tarifleyeyim arkadaşlar. Nasıl bir süreç olacak? Bugün itibariyle mağazanızı aldınız arkadaşlar. Mağazanızı aldığınız andan itibaren şu an itibariyle bir sürece başladınız. Ve biz bu süreci ortalama 3 adım, yani bu 3 adımı siz 3 hafta olarak, 3 ay olarak şey yapabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Tamamen size kalmış ve sizin aslında gelişiminize bağlı olarak ilerleyecek bir süreç bu. Ama ortalama mağaza sahiplerinde ben 3 aylık bir dilimi öngörüyorum. Peki bu nedir diyeceksiniz. Arkadaşlar bu sürekli para kazanacağınız aşamaya sizi tamamen işe oturtturmanızla ilgili süreç olacak. Bizim anlattıklarımızı takip ederseniz, uygularsanız 3 ay içerisinde artık düzgün bir şekilde kazanç elde edebileceğiniz bir işe sahip olacaksınız ve sürekli gelir elde edeceksiniz. Bakın yarın gelir elde etmeyeceksiniz demiyorum. Yarın da gelir elde edebilirsiniz. 3 gün sonra da para kazanmaya başlayabilirsiniz ki bunlar oluyor zaten. İlk bir ayda muhteşem paralar kazanabilirsiniz. Ama bizim size bu eğitimde vermek istediğimiz olay sadece para kazanmak değil yani. Sürekli para kazanmak. Sürekli para kazanmak arkadaşlar artık o saatten itibaren her ay ne kadar gelir elde edeceğini ve artarak nasıl gideceğini senin bilmeni sağlayacak. İşte bu süreçte arkadaşlar neler yapacaksınız? İşte bugün o ilk eğitimde bunu göreceksiniz. İlk birinci ayınız oryantasyon süreci gibi geçecek. Onu gözlemleyeceksiniz, buna bakacaksınız falan vesaire, tedarikçileri inceleyeceksiniz falan falan. İkinci aya geldiğinizde bizim bu eğitimde anlatmış olduğumuz olayı tamamen artık canlandırmaya ve bu söylemiş eğitimde vermiş olduğumuz konuları iyice tamamen ilerletmeye başlayacaksınız. Ve üçüncü aya geldiğinizde arkadaşlar tamamen artık geçiş serbest. Yani kendi kanatlarınızda uçmaya başlayacaksınız. Bu süreç nasıl gerçekleşecek? Şimdi ben size adım adım bunu anlatacağım. Zaten renklerden de görüyorsanız kırmızı, sarı, yeşil. Yani ve bekle, hazır ol ve hareketlen. Aslında bunun gibi düşünebiliriz. Onun için hiç acele etmenize gerek yok. Hiç panik yapmanıza gerek yok. Biz sizi nokta atışı A noktasından B noktasına, yani bugünkü bulunduğunuz noktadan gitmek istediğiniz noktaya nasıl gideceğinizi, nasıl ilerleyeceğinizi emin olun adım adım sizi götüreceğiz. Hiçbir paniğe gerek yok arkadaşlar. Yeter ki vermiş olduğumuz eğitimlere harfiyen uyun. Başka hiçbir şey